İçerik çektik. Bu 11 yıldan fazla kayıt demek. Ve bu kayıtlardan sadece 300 saat kadarını yayınladık. Bugün bu değişiyor çünkü size geçen yılların en iyi videolarında yer alan en komik anları göstereceğim.
Galiba ciddi ciddi ağaca çarpacağız.
2 yıl öncesine giderek listemizin en eski videosuyla başlayacağım. 1 dolarlık ve 1 milyon dolarlık yat.
Jimmy, gerçekten batıyoruz.
Gemiyle batıyorum. Hey drone, hemen buraya gel.
Görüşürüz.
Birimiz tekneden aşağı atlayacağız.
Evet.
Değil.
Ha, sonuncusu, sonuncusu.
Güle güle.
Aa, terliklerle.
İşte al, al.
Kendini kurtar.
Teşekkür ederim.
Şuna bak. İstiridye kocaman.
İstiridyeyi doğru yemediğim hakkında Reddit forumu açılacak.
Tekne gitti mi?
Evet, yarım saat önce gitti.
Otel alarmını kaçırdım ve şimdi 2 saat önde olan Jimmy'yi yakalamam gerekiyor.
Tam Amerikan tarzı.
Aday mı olacaksın?
Adaylıktan kaçıyorum.
Mr. Beast'i gördünüz mü? Beast'i gördünüz mü? Aa, twerk yapıyorlar. Twerk yapıyorlar.
Nasıl yapıldığını hatırlayabilmem için birkaç defa denemeliyim. Emeklilikten vazgeçerim belki. Carl, şuradan başla ve o tarafa koş.
Küçük bir uyarı. Carl muhtemelen şimdiye kadar karşılaştığın en kötü tutucu.
O şey de en hızlısı olabilir. Oradan tutabilecek misin?
Tamam Carl, sakın batırma bak. Olabildiğince uzağa at.
Oo, atışa bak be.
Oo! Bir sürü videomda yer alan ama yayınlanmamış en iyi anları bu videoda topladık. Ama bütün bu kliplerin arasına bir de henüz ana kanala bile yüklemediğim bir videodan en beğendiğim sahneleri ekledim. Bu bir sır, o yüzden ne olduğunu görmek için bizden ayrılma.
Olamaz.
Kalkmaya çalışıyorum.
Nolan yaparsın.
Ayağa kalkmalıyım. Aa!
Aslında bence sudayken daha komik. Carl!
Merhaba.
Masajın nasıl?
Mükemmel. Bir maymunla masaj yaptırıyorum. Daha yeni Panama'da bir sürü maymunla birlikteydik.
<laughs> Evet. Şimdi Noel Baba'nın peşindeyiz. Bakalım Noel Baba burada mı?
Buna alışabilirim.
Manzara müthiş.
Çatlaksın sen.
Ve şimdi bir sonraki adaya geçiyoruz. Ateş. İkisi de ıskaladı. Oh! Yaklaş biraz.
Aa, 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 sırtımda bir şey var.
Sırtında hiçbir şey yok.
Sırtımda bir şey yok.
Neden ensemde bir şey varmış gibi geliyor? Neden kafamın üstüne bakıyorsunuz?
Kim?
Takılıyoruz sana be.
Kimse bakmıyor.
Tavuklar var.
Oo, soğukmuş.
Aa, tanrım.
Ne?
Bizi böyle bırakamazsın.
Çok döndürüyorsun ama. Aa! Aa! Çok iyi be.
Şu anda yüzlerce metre derine giderek yeryüzündeki en tehlikeli mağaralardan birine iniyoruz.
Bu video ne şimdi böyle kanka?
Bu mağarada 7 gün videomuzun kamera arkası videosu olacak ve normalde kestiğimiz sahneleri göstereceğiz. Sonra mağarayı keşfedeceğiz. Hatta birileri ölebilir.
Biri muhtemelen ölecek.
Neden bu konuyu açtık?
Mağarada ses ne kadar yankılanır?
Tamam, söylememiştim ama özel bir misafirimiz var. Drak!
Dwayne!
Evet, harikasın Mac.
Ana kanalda bir mağarada bir kayanın üstünde oturduğumuzu göremezsiniz. Ama MrBeast 2'de mağarada bir kayanın üstünde oturduğumuzu görürsünüz.
Arkadaşı kaybettik işte.
O adam ölürse işimizi kaybederiz.
<laughs> Kovalar! <laughs> Ne? Ne?
Jimmy! <laughs>
Susun be! <laughs> Epey bir süredir bu mağaradayız. Bu tür yerlerden ayrılırken o yerle duygusal bir bağ hissediyorum.
Sanki evimizmiş gibi geliyor. Bu yüzden de...
Evet, kesinlikle. Bu mağarayı muhtemelen bir daha asla görmeyeceğim. Aslında üzücü çünkü artık burayı iyi biliyorum. Normalde ekibimizi olabileceklere hazırlamak için deneme çekimleri yapmalıyız. Ve bu video sırasında bir sürü deneme çekimi yapmamız gerekti. Sırada en büyük tenisçilerden biri olan Serena Williams'a karşı 400'lerin mücadelesi olacak. O. Kazanan falan filan.
Evet.
100.000 doları kazanmak için servislerinden birini karşılamanız gerekiyor. Tüm zamanların en iyi tenisçilerinden biri.
Evet.
Muhtemelen tarihin en büyük kadın <laughs> tenisçisi.
Muhtemelen mi?
Aa, yani haklısın.
Kızlar, birini karşılayabiliriz değil mi?
Dünya üzerindeki en büyük kadın tenisçi. <laughs> Ha. Ha! Oh! Kameraya denk geldi.
Şimdiye kadarki en müthiş çekim olabilir.
Oh!
O 100.000 benim.
İşte böyle.
Evet, işte böyle.
Hoşuma gitti. Senin değil.
Hey, biraz kışkırtsana.
Buradayım ya.
Ama iyi biri yapamam ki.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
İyi biri.
<laughs>
10 vuruş. Kaçı karşıya geçer?
4 tane.
Sence onu yenmek için yeterli mi?
Tipe bak. Şuna bak.
Tamam. Chandler çok korkutucu olduğunu söyledi.
Gerçekten mi?
Evet.
Sakal yüzündendir.
Tamam. Bunca insanın karşısında geriliyor musun peki?
Daha önce böyle bir şey yapmamıştım.
Şu anda 100.000 dolar kazanabilirsin. Bunca insanın önünde. Onlara ne diyeceksin?
Coşalım. Evet.
Adınızı aldık mı bayım?
Biri.
Bence atabilirsin. Oo! Chandler bu atışı yaptığı anda birdenbire telifli müzik basmışlardı. O yüzden telifsiz müziğin tadını çıkarın. Doğrulanması gereken bir soru duydum. Duyduğuma göre iç çamaşırın ateşe dayanıklıymış.
Doğru.
Vay canına. <laughs> Ateşe dayanıklı iç çamaşırı nasıl olur ki? Bence ekip ondan daha mutlu. Ve bizim Ronnie de işte burada. Tamam be, tamam geçti. Çok üzülme bari. Çok üzünlüydü. Kamerayı çevirdiğimizde şöyleydi. <laughs>
No, şuna baksana.
Aman tanrım. Kolay gibi, ben de deneyeyim.
Ha, tam tur çeviriyorsun yani.
Şu ve şu.
Ha tamam. Yani şöyle miydi?
Vur ve çevir.
Ha tamam.
Vur ve çevir. Hayır.
Ha, tamam. Ha, bence aynıydı, bir fark yok. Herhangi bir 100 günlük videoda final kurguya girmeyen tonlarca an oluyor. O düğmeye bastığınızda ellerini tarayıcılara koymak için 30 saniyeleri olacak. Yoksa dev bir ateş topu paraları yakar.
Evet, MrBeast videosundayız.
Evet.
<laughs>
Üzerinde karınca var.
Aa! Aa, yardım edin, yardım edin. Ücretli oyuncu mu? Dostlar, buna alışabilirim. Çok fazla kamera var. İstediğim kamerayla konuşabilirim. <laughs> Merhaba. Bir sürü editör var değil mi? Onlar adına üzüldüm. Yeni oda arkadaşları.
Yeni oda arkadaşları, sana bir hediyem var.
Bana hediyen mi var?
Gözlerini kapat.
Tamam.
Sana çorap aldık.
Hadi canım. Oo. Onlu paket kadın çorabı. Harika ya, teşekkür ederim. <laughs> Buradayken olmaması gereken bir şey var. Paranın yanmasına izin veremem. Gecenin bir yarısında alarm çalarsa nasıl uyanacağımı gösterecekler. Oh.
Aa!
Ya, zaman aldı
Biraz yavaştın.
Biraz yavaştın.
tabii. Başka nerelerde yakalandınız peki?
Na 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 na.
Hadi bakalım. Güzel.
Güzel.
Hadi hadi hadi.
Acele et.
Güzel.
Ha, bol aksiyonluydu. Beklediğimden daha uzun sürdü.
Ama tüm bu pratiğe rağmen hiç kimse alarmın bir anda rastgele çalmasına hazır değildi. Nolan, hadi deneyelim.
Çok iyiydi.
Aa, ne?
Oh.
Hey, bu sayılmaz. Hala bir hakkımız daha var.
Bilmiyorum, biz basmadık. Yemin ederim.
Aldın mı peki?
Çok iyiydi ya.
Aha, hadi be.
Şunu çeker misin?
<laughs> O şey resmen beni yedi kanka. Beni parça pinçik etti.
Ah, üstü neden bu kadar uzağa kurduk?
Havalı olduğu için.
Düşünüyorum da kampı daha yakına kurmalıydım. Bu yarışmayı gereksiz yere zorlaştırdım. Sana ciddi bir sorun var. Bunu uzaylılar mı yaptı?
Bu gerçekten ciddi bir soru. Evet, hayır, piramitleri uzaylılar yapmadı.
Ama Joe Rogan uzaylılar yaptı diyor.
Joe Rogan'ı Rami'nin büyük annesiyle büyük babası yapmıştı. Bu köpek ünlü bu arada. Büyük piramidin tepesinde yakalandı.
Hadi ya, o köpek mi?
Evet, o köpek.
İşte bu piramitlere tırmanan köpek. Hayır hayır beyefendi, röportaj.
<laughs>
Baksana Rami, bunun o köpek olduğunu nereden biliyorsun?
Sadece 17 bin tane vardı, oradan biliyorum.
Yani o olmayabilir de.
Yani herhalde hepsi piramitlere tırmanıyor.
Sen yalancısın. <laughs> Şimdi dank etti. Bu dünyanın 7 harikasından biri ve onu bize veriyorlar.
Hayır, sana vermiyorlar.
Yani bize izin veriyorlar. Başka kimse yok. Bir tek biz dolaşacağız.
Mısır seni ve her şeyi seviyor ama <laughs> sanırım yanlış anladım bunu.
Anladın işte. Neden bir avuç YouTuber büyük piramitleri yalnız geziyor ki o zaman?
Jimmy, sorgulama artık. Hadi içeri girelim.
Carl tırmanan dağ keçilerine benziyor.
Chandler, yukarısı nasıl?
Kaka gibi kokuyor. Oo, vay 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 vay. Aa, ne yapıyorsun sen?
Şu ipi çek Chandler, şu ipi çek.
İmdat,
Çek, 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 çek. Hadi devam et, çek şunu, çek.
İnanmıyorum Chandler.
İpi çeksene.
Çekemiyorum. Kanka indir beni şundan ya. Gerçekten bana yetti. Çekeceğini de çektin. İndir beni hadi.
Chandler.
Evet.
Hangisi daha korkutucuydu? Deve yolculuğu mu bu mu?
Bilmiyorum. Bu da oldukça korkutucu.
Ha, inanmıyorum, o da ne? Lanet olmadığından emin olmak için Tarek'i göndereceğiz.
Bu arada bugün doğum günüm. Yani umarım...
Evet, doğum
Yaş günü mü?
Evet, bugün doğum günüm.
O zaman Sphinx'in altında Mutlu Yıllar Sana şarkısı söyleyeceğiz.
Bugün 30 oldu.
30 mu?
Evet.
Sphinx kadar yaşlı mıyım?
Git. devam et.
Tamam, hadi bakalım, yapalım o zaman.
Git de lanetlen.
Şaka gibi.
Günahların için tövbe vakti geldi kafir.
Bekle Jimmy.
Hey, hadi bakalım.
Jimmy bekle.
Aa, tamam.
Aa, hayır. Aman tanrım.
Tamam. <clears throat> Ve 10.000 dolarlık deneyim için bulutlarda bir akşam yemeği yiyeceğiz.
Bulut yok. 1000 metre var mıdır?
200 metre.
200 metre. Tamam, güzel.
5 katı yükseğe çıkacağız.
Beklediğimden biraz daha yüksek. Yani yalan yok.
Evet. Tamam da ne bekliyordun ki?
Bunu beklemiyordum kanka. Zaten şey gibiyim. <laughs> Bana göre fazla yüksek burası.
Yere çarpması ne kadar sürer diye görmek için kenara tükürmeme izin var mı? Bu hayır demek sanırım.
İçlerinden genelde burada daha sofistike tipler olur diyorlardır. <laughs>
Bu balık sıcak hava balonuyla pişirildi.
Bu balık hiç bu kadar yükseğe çıkmayı hayal etmemiştir. Jimmy, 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 ciddi ciddi ağaca çarpacağız galiba.
Tamam, evet, biraz yükselelim mi?
Şu an tamamen o ağaç bizden yüksek.
Durun, hey, şu ağaçtan alçaktayız.
<laughs> Şu anda çok korkuyorum kanka. Çok korkuyorum. Bu ağaçlar neden bizden uzun?
Bu ağaca vurabilirim. Güzel.
O, İnişe hazırlanmalıyız.
Kendinizi koruyun.
Tam anlamıyla.
Tekrar uçuyoruz.
Dikkat dikkat.
O iş ciddileşti.
Evet. Tamam.
Düşeceğiz. Bu korkunç bir şey.
Yükseliyor.
Tamam.
Oo, yavaş yavaş.
Tamam.
Dikkat et.
Tamam. Nolan. Hey, hey. Nolan sen şu tarafa it.
Evet, 70 kiloluk bedenim çok işe yarar.
Seni buraya getirdim çünkü şuraya bir bak.
Hop!
Denizaltının çıkışını konuşmaya denk getirmek ne kadar zordu biliyor musun?
Evet, tahmin bile edemiyorum.
O denizaltı gerçekten uzun süredir <laughs> oradaydı. Şimdi de okyanusun dibini keşfetmeye gidiyoruz.
Evet.
Hiç deniz altına binmedim.
Ha, ben de.
Sen ne?
İyi misin? Bayıldın mı sen? Tamamen su altındayız. Seni tanımak güzeldi.
Ne? Kandırıldık ve 7 günlük videodayız değil mi?
Gaz mı çıkardın sen? Deniz altında gaz çıkarırsan deniz altında kalır.
Kanka peynir kokusu geldi ya.
Tadı bile geliyor.
Evet ama şey...
Bu 50.000 dolara değer ha.
Evet, bu Jimmy'nin 50.000 dolarına değer.
Aman tanrım.
Ya, yaprak üfleyicisini test edeceğim.
Çok eğleneceğiz.
İmdat, imdat, imdat.
Tamam, sakin ol.
Sakin ol. Geliyorum. Geliyorum.
Yaprak üfleyicisini açtığıma pişmanım. Aa, neydi bu be?
Jimmy nasıl oldun?
Yaprak üfleyicisini buraya getirmek hayatımın en kötü kararıydı. Bilemiyorum. Bence hava paraşütle atlamaya uygun değil. Vazgeçelim mi? Bence vazgeçmeliyiz. Bilmiyorum ben Rick gökyüzünde tek bir bulut bile yok.
Bulut görüyor musun? Bulut var mı?
Tek bir bulut bile görmüyorum. Neden bulut yok ki?
Uçağa yaklaştıkça paniğe kapılıyorum. Paniğe kapılıyorum.
Yaklaştıkça.
Oo.
Grizz ve Hayes'i yaban hayat videomuzdan hatırlarsınız. Vahşi doğada hayatta kaldıkları her gün için 10.000 dolar aldılar. Bu videoda final kurgusuna girmeyen tonlarca komik ve bazen tehlikeli anlar vardı. Aa, sanırım şuradaki tekne gerçekten batıyor.
Batıyoruz!
Aa, olamaz.
Batıyoruz!
Ve bu görüntülerin hepsini size ilk defa sunuyorum. Kafalarında çuval varken onlarla konuşuyordum. İkisi de burada bir yıl kalacaklarına ikna olmuştu. Ne kadar yapıyor?
3.64 milyon dolar.
65. Aptal mısın sen?
Yılda 365 gün mü var?
Evet.
Aa, ben 364 sanıyordum.
Aman be, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ne olur gözün üstlerinde olsun.
Tamam, bende o iş.
Bu gece çok soğuk olacak ve vahşi hayvanlar var. Bu yüzden barınak yapmaları gerek.
Bende de öyle.
Dal kavuk işte. <laughs> Samandan yatak yaptınız. Ve ateşe bu kadar yakın mı uyudunuz?
Ha evet.
Ya yatağın alev alsaydı?
En azından üşümezdik.
O bataklık suyu mu?
Bu suyu kaynatıyoruz evet. Ve işte içme suyumuz. Dener misin?
Bir şey olmaz değil mi?
Kesinlikle.
%100 evet.
Evet.
Tadı su gibi mi?
Bataklık suyu. <laughs> İlk tanıştığınızdan beri 24 saat geçti.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Hayes'le partner olduğumuz için çok mutluyum. Harika biri. Tam iş bitirici ve ormanlık alan hakkında her şeyi biliyor. Her şey hazır.
Grizz de harika biri. Dün gece biz teorik olarak hipotermi geçirebilirdik.
Bu arada zorlanmaya başladı. <laughs> İlk kamp alanı buradaydı ama taşınmışlar sanırım. Hayes, Chris.
Aa, şu tarafa giden ayak izleri var.
Hayır, hayır.
Bana ayak izini göster.
Evet, hemen şimdi göster.
Hayır, bahsettiğin ayak izlerini
Çekim hatalarını
Tam burada.
göster.
koyarız.
Sen bastın ya az önce.
Evet.
Az önce sen...
Tamam, tamam, hayır, hayır, hayır. Çekim hatalarına bunu koyalım. Bundan kolay kurtulamayacak. Hayes ve Grizz'in atılan paraların paraşütlerini kaynak olarak kullanabileceğini öngörmemiştim.
Burada insan uyur bile.
Ha evet, çok rahatmış.
Uyudunuz mu?
Hayır, üşümemek için Grizz'in yanında uyuyorum.
Bu yüzden ihtiyaç duyduklarını düşündüğümüz malzemeleri rüşvet olarak verirken zorlandık. 30. gün ve...
30. gece. Gece oldu.
Ne dedin?
30. gece.
Şunu...
Gece oldu.
Her neyse. Ve onlara özel bir teklifimiz var. İstediğiniz şeyi alabilirsiniz.
Ben hayır diyeceğim.
Hayatta kalmayı bildiğiniz için hiç eğlenceli olmadığınızı söyleyen olmadı mı? İki kişiyi bir odaya kapattım ve adamlar kahve için 10.000 dolar harcadılar. Bunlar hayatta kalmanızı sağlayacak şeyler. Kamp çok acayip olmuş. Bekle, dur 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 dur. Ha, yaklaştığımızın farkında değil.
Geldiğinizi siz daha 700 metre uzaktayken duymuştuk.
Ha, yani görmezden geldiniz. 50. gün teklifi 50.000 dolar karşılığında bu tekne sizin. Sanırım şuradaki tekne gerçekten batıyor.
Bekle. Hey.
Hey, hey.
Hey, hey, hey.
Oh.
Hayır, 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 hayır.
Bu tekne hakkında konuşacağım kısma bile gelmedik. Son veda hediyesi olarak yeni Feastables barlarımız.
Evet, işte bu.
Yaşasın! Olamaz. Dikkat! Aa, içeride.
Şaka gibi, evet.
Yakaladık. Bu benim.
<laughs> Yakaladım. <laughs>
İyi ki almamışız.
Şaka değil. Bu safaride bizi öldürebilecek düzinelerce tür... O... Hay, senin.
Tamam Jimmy, en kötü senaryo aslan bu kafese girmeyi başarırsa ne yaparız?
Olayımız şu, kafese aslan girerse buradaki en yavaş kişi ölür. Problem şu ki o ben olabilirim. Bu yüzden Nolan'ı itmeliyiz. O zaman onu yer.
Sence Nolan senden hızlı mı?
Ha, bilmiyorum, onu hiç sportif bir şey yaparken görmedim.
<laughs> Ben de.
Bir sürü sportif şey yapıyorum.
Mesela?
Bu sonraki macera Afrika'dan çok daha tehlikeli. Bu yüzden feragatnameyi imzala.
Feragatname imzalatınca birden vazgeçesim geldi ama.
Kısaca ölürsen ailem beni dava edemez diyor.
Tamam, iyi eğlenceler.
Nolan'ın imzasını aldık.
Sadece karaladım.
Bu yamaç size dik gelmiş olabilir ama az sonra yapacağımız şeyin yanında solda sıfır.
Neden önden gidiyorum ki?
Dev çukurlar falan varsa diye.
Aa, ölmeye hazırım bebek. Hayır değilim. Şakaydı, şakaydı Evren, özür dilerim.
Ayıplanmayacaksan bir şey diyeceğim.
Tabii.
Pantolonuma biraz işedim.
Ne?
Şu anda seni ayıplıyorum.
Korktum ve öylece çıkıverdi. Ölmemeye odaklanmıştım. Bu tabelanın ölüm yolu için biraz fazla sevimli olduğunu düşünen tek ben miyim? Kafatası falan olması gerekmez miydi? Neden bu kadar davetkar ki? Bu tabela gezegenin en ölümcül yolundan kaçmak yerine oraya gitmeye itiyor. Tamam. 20 santim yana kayarsak uçurumdan düşüp ölebiliriz. Ve direksiyon sabit durmuyor.
Ellerin direksiyonda. Tesla kullanmaya alıştığını biliyorum. Aşağı kayıyor. Çok kaygan. Aa, hayır. Aşırı kaygan.
Hadi Nolan'ı biraz koşturalım.
Beni ezecek mi bu? Tamam, koşuyorum. Keşke yardım etmeye kalkmasaydım. Dünyanın en tehlikeli yolunda yağmur altında Jimmy tarafından kamyonetle kovalanıyorum. Bu neden oluyor? Jimmy'nin dahil olduğu herhangi bir şey kabul etmemeliydim.
Bir fikrim var.
Evet.
Arkaya geçsene sen.
Normal sürersen geçerim.
Evet tamam. Tamam.
Söz ver lütfen.
Evet.
Normal süreceksin.
Evet.
Tamam, yavaşla, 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 yavaşlasana. Muhtemelen hiçbir Beast videosunda ölüme bu kadar yaklaşmamıştım ama bir şekilde yine de harika geldi. Şaka yapmıyorum Jimmy. Bunu denemelisin kanka.
Tamam, arkaya geçiyorum. Darius sen sür. Aa, sırtım. Darius sakin ol.
Senin gittiğin hızın yakınından bile geçmiyorum.
Hayır hız değil. Kenara yaklaşıyorsun.
Burada çok daha korkutucu.
Korkutucu çünkü artık kontrol bende değil. <laughs> Parmağımı buraya soksam ne olur?
Yani sen bilirsin.
Sakın ha falan desene, ne oluyor ya?
<laughs> Tarik, umarım sen uyurken çadırına yılan girer dostum.
Nolan'a şaka yapacağım.
Ne yapıyorsun? Aa, bana bilerek cevap vermiyor.
Yılan! Aa, yılan!
<laughs>
Kanka.
Seni dövsem yeridir ama ha.
Abone ol.
Tamam, bundan daha iyi bir kapanış bulamayız.
Hazır mısın kanka? 100 metre çok uzun ya.
Öyle mi?
Bu uzun.
Benim için günün en kısa yarışı.
Bence 50 metre daha iyi olur. Ne dersin Beast?
Sonuçta 100 metrede altın madalyan var değil mi?
Evet öyle.
Evet, altın madalyasının olduğu mesafeyi seçmen daha doğru olur bence.
Kanka bak, 100 metrede avantajın da var ama.
En hızlı insan sen değil miydin?
Evet benim.
Tamam, avantaj yok, en hızlı insansın.
Lakabım Speed, yani sürat. Bana herkes Speed dedi. Hayatımda hiç yarış kaybetmedim.
İnanıyorum.
Hayatımda hiç yarış kaybetmedim.
Yavaş olanlarla yarışıyorum.
Speed, ben Speed'im. Yani sürat.
İşin ucunda 100.000 dolar var. Baylar hazır mısınız?
Hadi.
Oh, başladılar. Oh, Speed önde. Speed kafa kafaya gibi. Oh.
Ona bakıp zıplamaya başladım.
Hayır hiç de bile kanka.
Ne dediysem o. Göz doktorunun muayene parasını ben ödeyebilirim.
Kanka ya.
<laughs> Yok artık.
Kanka öncelikle...
Paramı almaya gidiyorum. Sohbet etmek isterdim ama iyiydi. Eğlenceliydi. Eğlendin değil mi? Tamamdır.
Bu tapınağın içinde ne olduğunu görmeye can atıyorum. Hadi hey, bunu da Mr. Beast'e gönder. Gel Nolan. Nolan ve Tarek arasında küçük bir yarışma. İkisi de en üst düğmeyi açmış. En iyi göğüs kılı kimin?
Tamam yeterince göğüs kılım yok sanki.
Beğendiğinizi yoruma yazın.
Konuştukça omuzların neden yükseliyor?
Yüzüne vurduğumda daha da yükselecek.
<laughs> Bunu ne kadar önce oymuşlar?
26 bin yıl önce.
26 mı?
Hayır, 2600.
2600, 2600. 26 bin mi? Vay canına. 5 defa bomba.
Bom, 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 bom.
Nolan gitsene başımdan.
Nolan, ateş yakmalıyız. Çünkü jaguarları kaçırabilecek tek şey bu.
Yüreğimde yangın var.
<laughs> Bu adam ne diyor böyle?
<laughs> Her neyse, 50 saat geçti ve işler eğlenceli bir hal alacak.
Bugün ne yapıyoruz? Evet.
Dünyanın 7 harikasından birine gideceğiz. Çilek pizza.
Ne?
Çilek pizza.
Bir daha söyle.
Çilekli plaza.
Çilekli pizza.
Çilek ve çiçek.
Piz. Neydi?
Chichen Itza.
Tamam. Bu yüzden dünyanın 7 harikasından birine gidiyoruz. Çilek Pizza'ya.
Neydi?
Çilek pizza.
Hayır, hayır.
Biraz daha çalış bence.
Moruk, dünyanın en ünlü antik tapınaklarından biri işte.
Adı ne?
Chichen Itza.
Aa, arkanda yarasa var.
Dur.
Sorun değil.
Aa!
Oh!
Aa, yarasa, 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 yarasa.
Oh, kafamın yanından uçtu. Baylar, şu ikisi sadece arkadaş mı kalsa acaba?
Bir fırt versene.
Bu didişme neden ki?
Ya da boks maçı ayarlarsınız.
Aa, hey, bak şaka yapmıyorum.
Evet.
Hanginiz boks maçını kazanırsa ona anında 100.000 dolar veririm.
Tamam, ben varım.
İşim olmaz.
<laughs> Hayır.
Ah.
Vazgeçtin demek.
Kabul etmedim ki ama.
Yakında yükleyeceğimiz videomuzdan bir ön izlemeyle karşınızdayız. 1 dolarlık ve 1 milyar dolarlık bir sığınak.
Bu videoda dünyanın dört bir yanındaki en lüks, en pahalı yeraltı sığınaklarını inceliyoruz. Harika bir yermiş. Gezeceğimiz bu sığınaklara, içinde bunlara gerçek bir sinema salonu, birden fazla gizli odası ve gece kulübü olan harikaymış. 30 milyonluk sığınak da dahil. Bu sığınakta birden fazla kapalı havuz ve devasa bir kıyamet sonrası cephaneliği var.
Yani istila falan olsa hazırsın.
Ve yasal olarak size henüz göstermeme bile izin verilmeyen 1 milyar dolarlık sığınak da var. Bu yüzden bu video çıktığında kaçırmamanız için bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu silinen sahneler videosunu beğendiyseniz ikinci bölüm için beğeni bırakın.